Arkadaşlar
Arkadaşlar şu anda çok kritik bir an.
kendi
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
videomuza
Bugün yepyeni bir challenge videosuyla daha karşınızdayız.
Jenga'yı en son deviren kaybeder.
Nasıl? <laughs> Jenga challenge oynuyoruz. İnşallah adını da doğru söylüyordur arkadaşlar. Dedim ki uzun zamandır challenge videosu çekmiyoruz. Ben de daha yeni üç gün önce on sekiz yaşına girdim ve ben de yaşıma uygun çok güzel bir challenge videosu geldi aklıma. Dedim ki neden Jenga challenge yapmıyoruz? Hemen etrafı topladık, hazırlandık ve şu anda Jenga challenge yapıyoruz arkadaşlar.
Kaybedenleri ben burada kağıt var, orayı yazacağım.
Şimdi öncelikle videonun içeriğini şöyle anlatmak istiyorum arkadaşlar size. üç round oynayacağız biz.
Evet.
Ve üç roundun sonunda en fazla puan alan kazanmış olacak. Tabii ki de kaybedene bir ceza olacak. Burada gördüğünüz gibi nar ekşisi, limon ekşisi, elma sirkesi, reçel.
Var.
Gerçekten çok kötü şeyler var içinde. Belki de daha katmayı unut, aklıma gelmeyen şeyler var içinde.
Arkadaşlar bu çok kötü kokuyor.
Burada mayonez, tavuk sosu, sıvı yağ, ayçiçek yağı ve elma sirkesi var ve inanılmaz şekilde kötü kokuyor. Burada da üç tane rengimiz var. Kaybeden üçünden birini seçecek arkadaşlar. Kazanan kişi kağıt koyacak altına. İçlerinden bir boş olacak. Eğer şanslıysa o boş gelir. Allah'ın izniyle güzel başlıyorum bu videoya ve güzel devam edeceğim inşallah.
İlk başlasın taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Sen başlasın. Arkadaşlar ben çok heyecanlıyım.
Ben de nedense çok gerildim. Alttan alma, alttan alma. Daha çok erken.
Ben arkadaşlar burada.
İlk round olduğu için dokunduğunda dokunduğumuzu bazen almayabiliriz arkadaşlar.
Evet.
İlk round'un ne özelliği varsa kafamdan kural uydurdum. Şunu almak istiyorum.
Arkadaşlar abone olun. Arkadaşlar kurtardık.
Yavaş bak, sakin.
Hoppa. Ay, ben biraz içecek istiyorum. Kaybedersen yazarım. Oh, hayır.
Arkadaşlar ar <gasps>
Oh, arkadaşlar kurtardı.
çok sallıyor Meryem masaya. Muhtemelen o kaybedecek arkadaşlar bundan dolayı.
Bence Ömür amcam kaybedecek. Burada kağıt var, siz görmüyorsunuz. Ben orayı yazacağım yani.
Oo, orada ben büyük hata yaptım.
Oha!
Tek bıraktım. Var ya, eğer şimdi Meryem alırsa. Hayır.
Hayır hayır.
Devrilir oradan alırsan. Devrilecek. Devrilecek abi.
Devrilmedi. Hani devrilecekti?
Dev. Arkadaşlar şu anda çok kritik bir an.
Kendi diyen kendi olur, devrilecek dedi. Kendi devrilecek.
Hayat dersi veriyor.
Arkadaşlar.
Şimdi sen bitmedin mi?
Bitmedi.
Aa!
Yalnız biz bu round böyle yapıyoruz da diğer round bittik biz.
Öğrenci burada. Arkadaşlar.
Çekil.
Kaybetti. Kaybet.
Ne oldu? Sen şimdi bitmedin mi? Ayvayı yedin sen.
Yemedim. Ama tabii tutarken oldu. Tuttum böyle sallandı.
Sonuçta düşürdün. Ve bir sıfır Ömür X öne geçiyor arkadaşlar. Meryem, duygularını alalım.
Arkadaşlar ya.
Bu sefer ikincide Meryem başlıyor. Yavaş al, sakin al. İlk roundu kaybetti. Dokunduğunu alacaksın artık.
Hayır.
Biz biraz saf olduğumuz için dokunduğumuzu alamıyoruz maalesef.
Evet.
Ondan mütevellit böyle oluyor. Bu arada ilk zamanlar basit oluyor.
Arkadaşlar. Sıra Ömür amcamda.
Şimdi güzel almak istiyorum. Güzel bir yerden. Alttan almak istiyorum. Bir de devriliyormuş.
Arkadaşlar gene ben kazanayım. Gönderin gücünüzü. Gönderin.
Ben nasıl <laughs> bakıyorum o sırada?
Sen de de gönderin gücünüzü.
Bu sefer ben kazanacağım.
Ben kazanacağım.
Ben şanslıyım arkadaşlar bu sefer.
Ben kazanacağım arkadaşlar.
Allah'ın izniyle ben kazanacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Niye bu yaparken ben korkuyorum düşecek diye arkadaşlar.
Niye?
Çok gergin oluyorsunuz bu arada.
Evet ben de korkuyorum. Sallanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ah!
Arkadaşlar kaybet. Kaybet.
Hayır. Hayır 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 kaybetmedim daha kaybetmedim. Aldım bak aldım ki aldım ki. Aldım! Yemin ederim nasıl aldım var ya.
Ya nasıl alacağım ben?
Sen bittin. Sen net düşürdün. Net düşürdün. Net düştü. Düştü. Düştü.
Hani düştü?
Koyarken düşecek.
Ha ha. İşi bitti arkadaşlar. İşi bitti. İş bitti bunda.
Biraz cesur davranmak istiyorum.
Arkadaşlar.
Fazla cesur da
Yes demedim mi ben? Demedim.
Fazla cesaret aptallıkmış. Şu anda bunu çok iyi öğrendim arkadaşlar.
Ve ikinci kaybeden.
Fazla cesur olmayın arkadaşlar. Her yerde kaybetmişiz. Bırakın da burada da kaybedelim arkadaşlar. Şimdi video çok kısa olacak eğer böyle yaparsam. Video beş round olacak. üç round olunca çok kısa oluyor video ve manasız oluyor.
Evet. Mesela biz koyduk. Düştü.
Hemen düşüyor çünkü pek zekamız bunu sona getirmeye yetmiyor arkadaşlar. Ondan mütevellit böyle yapıyoruz. Şu an net ben başlıyorum.
Ah, arkadaşlar.
Zaten yamuk.
Of.
Arkadaşlar sallanıyor. İlk turda sallandı.
Düşecek, net düşecek, düşecek.
He aynen. Ay dur. Arkadaşlar yapabildim.
Şimdi çok mantıklı bir şey yapacağım. Yani her an devrilebilir bu kule.
Arkadaşlar kurtardı kendimi.
Bence koyarken düşüreceksin. Sen çok sallıyorsun çünkü. Yalnız kule sallanırken buradan almam benim zeka seviyemi gösteriyor.
Sıra kimde?
Gidecek. Çok korkuyorum. Wow. Allah'ım sen bittin.
Olay.
<laughs> Hepsini deniyor teker teker.
Arkadaşlar yumuşak olanı alıyorum ben. Arkadaşlar.
Gerçekten şu anda olay çok korkunç bir hal almaya başladı. Şu tepeye bakar mısınız nasıl yamuk?
Yamuk işte. Kaybet, kaybet.
Hayır hayır kaybetmeyeceğim.
Arkadaşlar.
Ben nasıl alacağımı biliyorum.
Kaybet, kaybet. Arkadaşlar kaybedecek, kaybedecek.
Kaybetmezsem.
Yorumlara yazın, kaybedecek. Kaybedecek dedim, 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 dedim ama dedim, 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 dedim. Ve kaybeden Ömür
Gerçekten çok ironik bir şekilde düştü. Ve öne geçti arkadaşlar şu anda maalesef.
üç.
Allah'ım ben onu içmeyeceğim. İki round daha var önümüzde. İki round içinde kazanacağım. Allah'ın izniyle yaparız.
Yapacağım.
Öndeyiz. Arkadaşlar eğer bu round kaybedersem benim garanti o içeceği içeceğim belli.
Evet. Arkadaşlar çok korkuyorum. Sallandı.
Çok garip yerlerden alıyorsun çünkü. Oradan aldığın an yıkılır zaten kule. Bir de ilk de devirmesi yok mu arkadaşlar?
Arkadaşlar becerdim. Dale don dale dale.
Bak hep ben alttan alıyorum arkadaşlar.
Dur şöyle sana al. İki tane aldım.
Diğeri de, diğeri de geldi.
Al.
Onun yerine koyalım. Meryem'in alacağı belli oldu bence. O benim yanlış aldığım alabilirdin aslında.
Daha doğru ya.
<laughs> Niye ben buna akıl verdim şimdi? Kendi ayağıma sıkıyorum ben. Nasıl bir iş arkadaşlar? Lütfen şu challenge videoları kapıda kendini açıp <laughs> duruyor arkadaşlar. Bizim evin kapıları biraz garip.
Yani sağlam değil.
Şimdi kapatmaya düşünüyorum. Hayır, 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 Eğer dokun, eğer dokunduğumuzu almak gibi kuralı işleseydik şu anda biz mahvolmuştuk arkadaşlar.
Dokunduğunu al. Evet, yani kaybetmiştik. İkimiz de aynı anda kaybettik.
Normalde dokunduğunuzu almak zorundasınız ama maalesef ki öyle. Yani yedi yaşında bir çocuğa yeniliyorum, on sekiz yaşında ben. Çok üzücü bu aslında.
Alsana şuradan, yok sen devirirsin.
Bu video fikri bana arkadaşlar tekstilde geldi aklıma.
Yapma. Al.
İnşallah en kısa zamanda tekstilde çalışmaktan da kurtulurum. İllallah geldi.
İnşallah. Dua edin arkadaşlar. Kurtulur.
Şimdi vay, önümdeki direkt kolaymış, aldım hemen arkadaşlar. Hepsini deniyoruz ama hepsini deniyoruz.
Yok yok.
Çok güzel yani.
Dur ben alacağım.
Oyunu dahi kuralına göre oynamıyoruz.
Arkadaşlar.
Yalnız aslında yıkılma sebeplerinden biri aşağıda sürekli boşluk oluyor. Biz üste koyduğumuz için tehlikeli oluyor. Bir de normalde süreli oynanıyormuş bu.
Evet.
Of, felaket bir risk. Risk. Konuşamadım.
Türkçesi bozuldu arkadaşlar yine.
Sanki televizyon bozuluyor. Gitti.
Yok yok.
Hepsini denedi ya.
Arkadaş.
Bekle ben alacağım.
Dur sen devirirsin.
Şimdi kendi devirmesi yok mu bir de?
Ne oldu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar. Kaybetsin arkadaşlar. Aa, bana şans verdin.
Ben buna var ya şans veriyorum sürekli arkadaşlar.
Koysana.
Kendi ayağıma sıkıyorum. Şimdi kulenin şu sol tarafı hiç sağlam değil. Hmm, çok kritik bir karar.
Hmm. Abone oldunuz mu?
Allah'ım net bu kule var ya iki üç round en fazla iki üç kere daha dayanır yıkılır arkadaşlar. Bu kule yıkılacak. Meryem de yıkılacak hem de. Allah'ım yıkılacak yıkılacak abi yıkıldı. Gitti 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 gitti. Koyarken yıkılması yok mu?
Anne! Arkadaşlar yıkıldı, yıkıldı, yıkıldı. Yıkılması yok mu? Yıkıl, yıkıl, yıkıl.
Yapma yapma, yanlış aldım. Yanlış aldım. Hayır. Hayır.
<laughs> Arkadaşlar.
Ceza bana geldi. Yemin ederim ceza bana geldi. Ben otur. Ben o içeceğin içine neler kattım arkadaşlar. İksir oldu iksir.
Kendine acı acı.
Zehir, zemberek, iğrenç.
Ömrümce içme.
beş round yapacaktık ama artık yapmaya gerek yok. Benim kaybettiğim ortada arkadaşlar. Ben yalnız kaybeden her zaman öyleyim. Neyse, çok ajitasyon yaptım. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Renk seçeceğiz. Gözlerimi kapatacağım. Ve içinden birisi boş. Allah'ım yalvarıyorum, inşallah boş gelir bana. Ne yapıyorsun? Kazandın, ne düşünüyorsun?
Tebrik etmek yok mu?
Tebrik ederim kardeşim. <laughs> yedi yaşında velete yenildim. Gerçekten bazen zekamdan şüphe ediyorum arkadaşlar. Her tarafım kapalı.
Derler görmüyor arkadaşlar. Hadi koyuyorum ben. Bir tane.
Hatta böyle de kapatıyorum.
Niye? Kapatma öyle, kapatma.
Meryem.
Bitti. Dur açayım.
Dur, şu anda çok heyecanlıyım arkadaşlar. İçlerinden birisi boş ve ikisinde ceza var. Benim bildiğim Meryem sarı rengi çok sever. Onun için sarı renge de arkadaşlar boşu koymuştur diyorum.
Sevmem.
Ve sarı rengi seçiyorum.
Dur sana vereyim.
Çok hızlı bir karar oldu gerçekten. Şu anda açıyorum.
Bence boş çıkacak. Hadi.
Boş beyazdaymış. Ben kokusu dahi çok iğrenç. Kendi ellerimle kendimi zehirliyorum.
Hadi hemen hemen. Şunu şu.
Arkadaşlar bir yudum aldım. Boğazım nasıl <laughs> yandı anlatamam. İçinde elma sirkesi, <laughs> nar ekşisi, limon ekşisi.
Arkadaşlar şimdi ben çekeceğim.
Gerçekten kusacağım arkadaşlar. Çok iğrençti. Ve her challenge'daki gibi kaybeden yine ben oldum. Yine ben oldum. Yine ben oldum.
Ben de çekiyorum arkadaşlar.
Eğer şu beyaz renge, her kıyafetimde beyaz var. Üzerimde beyaz var.
Boş, boş çıktı.
Eğer beyazı seçseydim şu anda kazanacaktım. Yani kaybetmiş olmayacaktım. Ama Allah'ın takdiri böyleymiş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben yine kaybettim. Yine kaybedenler listesinde Ömür'ün adı var. Neyse, bu challenge'da da böyle bitti arkadaşlar. Aslında bence çok güzel bir challenge'tı. Çok zevkliydi. Biz çok eğlendik aslında. Keşke biraz daha erken yıkmasaydık o kuleleri. dört round oynadık ve üç bir mi? üç bir Meryem kazandı.
Dur. Bence gene güzel oldu. Kaybeden burada arkadaşlar.
Karnım gerçekten çok kötü şu anda. Midem çok kötü arkadaşlar. O acıyı boğazımda nasıl hissettim anlatamam. Öyle iğrenç şeyler kattım ki içine hiç acımadan, bana gelir mi diye düşünmeden. Neyse artık böyle bitiyor.
Zaten bana gelmeyeceği belliydi.
Evet.
Belli.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri tanımasak da çok seviyoruz.
Bunlar kanalımıza abone olmayı,
Videomuza unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'ım hepinize Hazreti Yusuf'un nurunu ve güzelliğini nasip eylesin.
hoşçakalın.
Görüşürüz.